Sayın Niyazi Avcıoğlu, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Buke Arık'la evlenmeyi istiyor musunuz?
Niyazi!
Ona yedi.
Nasılsın Davut abi?
Sağ ol oğlum.
Buyur. Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Davut abi, Buke'den haber var mı? Nikahı yapmışlar mı?
Daha haber alamadım. Nikah telaşıdır. Arar yakında.
Annem nasıl doktor?
Şu anda serum takviyesi yapıyoruz. Telaş edecek bir şey yok. Değerleri normale dönmeye başladı.
Oh, çok şükür. Çok şükür.
Ama yine de bu gece hastanede kalmasında fayda var. Hepinizin beklemesine gerek yok. Refakatçi olarak bir kişi kalsa yeter. Geçmiş olsun.
Ben kalırım.
Doktor haklı. Bizim bir faydamız olmaz.
Biz Emine'yle kalırız dedi. Siz gidin isterseniz.
İyi. Hadi.
Abi, bir şeye ihtiyacın olursa ararız. Sağ ol kardeşim. Necmi. Ben senden bir şey rica edebilir miyim? Buke'yi çay evine bırakır mısın kardeşim?
Tamam kardeşim, bekliyorum.
Sağ ol. Buke. Necmi seni çay evine bırakacak. Ben de sonra geleceğim. Tamam mı?
Tamam.